Herkese merhabalar. Evet, Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk videomu çekeceğim. Yorum, destek ve beğenilerinizle, e, güzel yorumlarınızla, aboneliklerinizle bana destek olursanız çok ama çok teşekkür ediyorum. E, bugün sizinle yine en sevdiğim iplerden biriyle bir çalışma yapacağım. İnşallah hep beraber öreceğiz. E, ben böyle bir ip kullandım. Kartopu yumurcak. Renk olaraksa e, K yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş üç numara kullandım. Şiş olarak da dediğim gibi her zaman üzerinde yazar. Şiş numarası altı yedi kullanın demişler. Tığ olarak altı numara. Ben burada beş mi altı numara bir şişim var. Siz elinize uygun, ipinize uygun neyse onunla başlayabilirsiniz. Ben bebek battaniyesi olarak düşünüyorum. Ama ucu ve önü açık bir model. Hep beraber başlayalım inşallah. Bu arada hemen ipimi hazırlayayım. Çok sevdiğim bir ip. Ördükçe örülse geliyor insanın. Puf puf bir ip. İnşallah sizler de ördükçe beni daha iyi anlayacaksınız. Hemen eğer ki battaniye modeli olarak başlayacaksanız doksan ya da yüz yirmi ilmek büyüklüğüne göre kendiniz karar verebilirsiniz veya ölçebilirsiniz. Hemen şu şekilde, evet bu böyle bu şekilde bakın. İpimi ortalıyorum. Tığım şişimi geçiriyorum. Hemen parmağıma sarıyorum. İpimi ortaladım. Böyle bu şekilde parmağımı çevirdim. Ve orta kısmından alıyorum bir tane ilmek. Fazla geniş e, olmasın, sıkı da olmasın. Bir üst katta model kurulumu kolay olsun diye parmağımıza sararak bu şekilde ilmeklerimizi ilerletelim. Ben e, minik bir e, parça olarak göstereceğim. E, çünkü siz e, artık yelek olarak, çanta olarak ya da e, bebek battaniyesi olarak neye uygun olarak e, başlayacaksanız ona uygun olarak devam edebilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi alıyorum. Bu arada bu yeni kanalıma desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Güzel yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben sonuna kadar ipimi böyle çevirerek daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Bu şekilde bakın çevirip hepsini bitiriyorum. Bakın böyle bu şekilde çeviriyorum. Kalan ipi de kesebilirsiniz. Böyle bu kadar bir e, bakın hazırladım. Hemen evet arkadaşlar hemen ilkini örüyorum. İlkini Bu şekilde örüyorum bakın. Devam ediyorum. Biraz daha şöyle gösterebilmek için masaya da değiyor bu arada şişlerim. Hemen bunu bir çözüm bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde alalım tek tek ilmeğimizi. Size daha iyi göstermek için inanın e, tripodu bin şekle sokuyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde bakın tek tek tersten, yani bize doğru tersten örüyorum. Bunu bu şekilde ters bir şekilde örüyorum. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, açımı tam ayarlayamadım. O yüzden tekrardan durdurmak zorunda kaldım. Bu şekilde tek tek ilmeklerimizi alıyoruz. Masaya çok yakın oluyor. Şişler bayağı büyükmüş arkadaşlar. Evet. İlmeklerimizi tersten tek tek alıyoruz. En sonundakini örmeden alıyorum. Daha sonra modelimi ters çeviriyorum. Bakın en sondakini örmeden aldım. Ters çevirdim. Başlarken ilkini örüyoruz arkadaşlar. Bitirirken örmeden, başlarken örerek. Örerek aldım. Şimdi modelin girişine başlıyoruz. İpimiz arkada kalıyor. İki tanesini alıyorum. İpimi öne doğru atıyorum. Bu şekilde iki tanesini alıyorum. Yani ipimizi bir öne bir de arka tarafa atarak ilerleyen bir model. Arka tarafa alıyorum. Bu şekilde ikisini alıyorum. Ön tarafa alıyorum. Bir, iki. İpimi arkaya atıyorum. İkisini alıyorum. Ön tarafa atıyoruz. İkisini alıyoruz. Arka tarafa atıyorum. İkisini ön tarafa alıyorum. Burada bakın arkadaşlar ikisini alıyorum. Burada son e, benim iki tane kaldı. Siz yan taraflarında iki ya da üç tane e, kalarak da örebilirsiniz. Tek kalarak da örebilirsiniz. Bunun ben birini ördüm ya da tek olsun istiyorsunuz. O zaman şöyle ikisini birden alıp tek haline de çevirebiliriz. İki tarafta tek olsun diye bu hale çevirdim. Evet, şimdi tekrardan ilkini örüyoruz arkadaşlar. Sonuncusunu örmüyorduk. Şimdi ben bunu ördüm ama şey iki taneyi birleştirdiğim için. İlkini ördüm ve sırayla hepsini kendimize doğru ters taraftan örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Bakın tersten örmeye devam ediyorum. Ters tarafını, bir tarafını tersten örüyorum. Tamamen en başa kadar ters tarafını örüyorum. En başa kadar geliyorum. Sonuncusunu örmüyorum. Boş alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çıktı. Tekrar bakın boş şekilde aldım. Şimdi hemen hemen arkadaşlar bakın ne yapıyoruz? İlkini örüyoruz. Başlangıçta her zaman ilkini örüyoruz. Burada bakarsanız modelimize ön tarafında değil arka tarafında oluyor ip. Arka tarafına iki tane ipimizi arkaya atıyoruz, ikisini alıyoruz. Alt taraftan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle bir ilmek var. İpimizi öne alıyoruz. İkisini bu şekilde boş bir şekilde alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İkisini boş bir şekilde örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İkisini boş bir şekilde örüyorum. Birazcık bu ipi geniş tutalım arkadaşlar. İpimi, ilmeğimi boş alıyorum. İpim arkada. İpimi öne alıyorum. İki tane boş bir şekilde ilmek. İpim arkada, iki tane ilmeği alıyorum. İpimi öne alıyorum. İki taneyi alıyorum. Sonuncusunu örmeden alıyoruz. Çevirdim modelimi. Modelimi yine çevirdim. İlkini örüyorum arkadaşlar. Başlangıçta örüyoruz. Artık model rayına oturdu. Bu şekilde ipimizi alalım. Ters bir şekilde yine bir sıra bize bakacak şekilde ters bir şekilde örelim. Ters bir şekilde örüyoruz. İlerleyelim. Bu şekilde. Sonuncusunu örmeden alıyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Çeviriyorum.
Sonuncusunu örmeden alıyoruz ve çeviriyoruz. Evet, başlarken eğer ki iki ya da bir bıraktıysanız, ben altı birleştirdim, bir yaptım. Ee, bakın e, yan kenarı oluyor. iki, üç, dört tane de bırakabilirsiniz. Yani örerken e, başlıyoruz. Şimdi bakın şu şekilde bu kısım bitti. Hemen bakın tekrardan ip, ilkini örüyorum arkadaşlar. İlkini ördükten sonra ipimiz arka tarafta kalıyor. Önce ikisini alıyorum. İpimi öne doğru alıyorum. Sonra ikisini alıyorum. İpimi arka tarafa bu şekilde alıyorum. İpimi ön tarafa bu şekilde alıyorum. Birazcık ipimizi fazla kasmadan geniş bırakalım. İpimi arka tarafa, ipimi ön tarafa, ilmeklerimi alıyorum. İpimi arka tarafa, ilmeklerimi alıyorum. İpimi ön tarafa, ilmeklerimi alıyorum. Sonuncusunu örmeden alıyorum. Ve hemen çeviriyorum. Son ilmeğimi örerek hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu sırada yine ilkini örüyorum. Hemen kendimize doğru dönmüş bir şekilde bu şekilde ters ilmek şişlerimizle ters ilmek çalışmasını tamamlıyoruz. İlerliyorum en başa kadar. Yani bir sırada ters örüyorum. Bir sırada iki ilmek ön tarafa, iki ilmek arka tarafa bırakacak şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi tersten tamamen örüyorum. Son ilmeği örmüyoruz. Geldim. Bunu alayım. Birazcık burayı çok sıkı ördüm galiba. Evet. Boş alıyorum ilmeğimi. Çevirdim örneğimi. Hemen şişimi aldım. Hemen ne yapıyoruz? Ters taraf, tersten örüyoruz. İlkini hemen örüyorum. İlkini bu şekilde bakın alıyorum ipimi, bu şekilde örüyorum. Ters taraftan kendimize doğru bir sıra tersten örgümüzü örelim. Ters taraftan örüyoruz. Modelimiz yavaş yavaş kendini gösteriyor. Ters taraftan örelim en başa kadar. Son ilmeği örmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor.
Ters taraftan örüyoruz bütün ilmekleri. Sadece sondakini örmeden alıyoruz. Şu şekilde örmeden alıyorum. Çeviriyorum. Çevirdim. Hemen yine ne yapıyoruz? Aynı şekilde çalışıyoruz. Ben hemen önceden hazırladığım bir önceki size daha çok hemen gösterebilmek için çalıştığım pembiş bir ilmeklerimi tabii takmadım. Çekmiştim şişi. Şiş bana gerekli olduğu için. Şöyle takayım. Böyle bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu ilk sırası bakın böyle ortaya çıkıyor. Böyle harika bir model. Böyle tekrardan buradan da göstermeye çalışayım. Şöyle bakın arkadaşlar, aynı zaten. E, model e, bu şekilde. Ters tarafını ters, e, düz tarafındaysa işte e, iki tane öne, iki tane arka tarafı atarak yapılan bir çalışma e, bu şekilde devam ediyor. Ben bu e, örneğimi bunu devam etmeyeceğim. Şöyle şuradan tekrar göstereyim. Model gösterin, göstermek amacıyla. Çok harika bir model, çok şeker bir model. Sizin dikkat etmeniz gereken şu aradaki ipleri fazla kasmayın arkadaşlar. Fazla çekmeyin. Çektiğiniz zaman çok toplar, kasar. E, çabucak üreyen, çabucak e, büyüyen bir model. E, İnşallah umarım anlatabilmişimdir. İnşallah e, memnun kalmışsınızdır. Arka tarafı da yine bu şekil. Şöyle tutayım. Şöyle modeli tam net göstermeye çalışıyorum. Arka tarafı da böyle, ön tarafı da böyle bir model ama ön tarafı gerçekten su yolu gibi. Harika bir çalışma. Ee, şimdi e, bunu tabii daha büyük ölçülerde battaniyelere örebilirsiniz. Yeleklere de uyarlayabilirsiniz. Örgüye dair her yere uyarlanabilecek çok harika bir model. Bu şekilde bitireyim ben videomu. Arzunun Hobileri kanalına gelip beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Ee, aynı zamanda Muhteşem Lifler, Muhteşem Yemekler YouTube kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Ee, İnşallah oradan da bana abone olursanız çok ama çok memnun olurum. Abonelik tamamen ücretsiz. Sağ alt taraftaki zil bildirimini hepsi ya da tümünü seçeneğini seçerek e, bize destek olursanız çok ama çok memnun olurum. Kanalım henüz yeni. Desteğinize çok ama çok ihtiyacım var. Ee, İnşallah bu kanalda hayırlısıyla güzel modellerle karşınıza gelmeye devam edeceğim. Bugün birazcık karışıklık oldu. Hakkınızı helal edin. E, hatta bunun bu diğer modelde de olduğu gibi bakın burada bir ters örmüşüm.
E, etek gibi olmuş ama çok güzel. Yine de o da ona bir desen katmış. E, Muhteşem Lifler Facebook grubundan da satışlarınızı yapabilirsiniz. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Muhteşem Lifler e, Instagram, Instagram hesabıma da beklerim hepinize. Şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna geldim. İnşallah Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, İnşallah hayırlısıyla bu kötü günler geçecek. Normal hayatımızı hep beraber geçeceğiz diyorum. Güzel dileklerimizi ve dualarımızı birbirimizden eksik etmeyelim. Ee, tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, bu bir açılış ve kapanış konuşması gibi oldu. Heyecanımı maruz görün. Ee, çünkü e, gerçekten çok e, heyecanlıyım yeni video olduğu için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.